Malatya'da TOKİ tarafından inşasına başlanan kalıcı konutlar için çalışmalar devam ediyor. Kent merkezi ve ilçelerde konutlar hızla yükseliyor.
Malatya bölgesinde şu an Toplu Konut İdaresi tarafından ihalesi yapılan on dört bin üç yüz otuz sekiz konutumuz var. Bunlardan sekiz bin doksan altı tanesinin inşaatı başlanmış durumdayız. TOKİ tarafından yapılan tüm konutlarımızda radye temel ve tünel kalıp sistemi ile yapılmakta olup konutlarımız depreme dayanıklı bir şekilde inşa edilmektedir.
Şu anda örnek bir dairenin içerisindeyiz. Burada ailenin ortak vakit geçirdiği alan olan salon, kullanışlı bir mutfak, çocuk odaları ve ebeveyn odası yer alıyor.
Örnek dairemiz toplam yüz beş metrekare, neti de seksen beş metrekare olacak şekilde yaşam kalitesi göz önünde bulunarak konut değil yaşam alanları inşa ediyoruz.